Hiçbir şey bitmiyor aslında. Sadece anlam değiştiriyor. Ve ben o anlamı artık dışarıda değil, kendimde buluyorum. Bugün geçmişime teşekkür ediyorum. Beni kıranlara değil, beni dönüştürenlere. Çünkü ben kırıldığım yerden değil, büyüdüğüm yerden devam ediyorum. Eskiden kaçtığım gölgeler şimdi önüme düşen ışığa dönüşüyor. Ve anlıyorum ki insanın gerçekten iyileştiği yer başkalarının ona verdiği cevaplarda değil, kendi kendine söylediği sessiz cümlelerde saklı. Şimdi biliyorum, bu bir yeni başlangıç değil. Bu bilinçli bir devam. Yürüdüğüm yol aynı ama ben aynı değilim artık. Yüklerimi bıraktım, beklentilerden uzaklaştım. Sabretmenin gücünü, susmanın bazen en güzel anlatma şekli olduğunu öğrendim. Kabul ediyorum. Her şey olduğu gibi değil, olması gerektiği gibi ilerliyor. Ve artık kendimi zorlayarak değil, akışa güvenerek taşıyorum. Ve biliyorum, gitti sanılan bazı şeyler aslında sadece şekil değiştiriyor. Ayrılıklar, gecikmiş kavuşmaların provası oluyor. Kırgınlıklar iç sesin büyüme alanına dönüşüyor. Ve insan bir gün bakıyor ki hiçbir şey bitmemiş. Sadece kendisi değişmiş. Yol aynı ama adımlar daha farkında. Kalp daha dingin, seçimler daha kendinden yana. İşte bu yüzden bugün kendime bir iyi ki daha ekliyorum. İyi ki bırakmam gerekeni bıraktım. İyi ki tutmam gerekeni tuttum. İyi ki kendime dönmeyi öğrendim. Ve şimdi bu devamın içinde yol bana başka bir manzara hazırlıyor. Sabırlıyım, hazırım, yoldayım.